Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götün yiyen oy vermesin hocam yani. Demek 3. Lan geç yerine. Salak.
Sen yanlış yapmadın, soru yanlışmış ya Allah Allah. 20 lira
Lan yeter be. Sus artık.
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık sessiz olsun, dinlemek istiyorum.
Al bakalım. Savaş kaç tane alıyor? Bir de idrar tahlili alalım.
Tabii. Tabii hemen getiririm ben.
Amca işleyeceğim buna.
Ha onu gettim ben koyayım.
Kavgayla hiçbir yere varamaz.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak yedin ha.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı kendi paranı ver amına.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım aman. Kanka yine
Hangi haber? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun lan amına?